Evet, hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün elimde görmüş olduğunuz Anomoibuds'ın Phantom Pro kulaklığını sizlere inceliyorum. Her şeyden önce kulaklığı altı ay önce almıştım. Yani Mart ayında aldım. Nisan ayında da geldi. Şu an Eylül ayına geçtiğimizden dolayı sizlere altı ay dedim. Neden aldığımdan bahsedecek olursak fiyat açısından diğerlerinden daha fazla özellik sunduğu için ben bu kulaklığı tercih ettim. Ve gerçekten çok işime yaradığını da söyleyebilirim ama kötü yanları da var tabi. İsterseniz direkt özelliklerinden başlayalım. Bizlere en çok gösterilen özelliklerden biri Powerbank ve Wireless özelliği. Powerbank özelliğini tam kullanamadım çünkü telefonumu şarjı taktıktan beş on dakika sonra kutu şarj etmeyi bırakıyor. Kulaklıkları da şarj etmiyor. Yani kulaklıklar şarj edilmediği için açılıyor. Ee, ve bu kutuyu tekrar çalıştırmak için şarja takmam gerekti. Kısacası Powerbank özelliği sıkıntılı. Eğer Powerbank özelliğinden yöneldiyseniz bu kulaklık Powerbank özelliğinden dolayı sınıfta kalıyor diyebilirim. Wireless özelliğine gelecek olursak wireless özelliğini ben bu elimde görmüş olduğunuz cihazla test ettim. Ve şöyle koyduğum zaman çalıştı. Zaten bunu birazdan göstereceğim. O yüzden yanımda duruyor. Diğer bir özelliği otomatik bağlantı yapabilmesi. Otomatik bağlantı yapabilmesi şöyle aslında. Telefonunuza Bluetooth açıksa direkt bağlanıyor. Evet, adı üstünde zaten böyle işliyor. Zaten bu genel olarak hepsinde var ama e, bunu da koymaları güzel olmuş çünkü hızlı bağlantı yapabiliyor. Şimdi gelin isterseniz daha derine inelim. Her şeyden önce kulaklığın kutunun pil kapasitesi iki bin altı yüz miliamper ve kulaklıkların pil kapasitesi elli miliamper. Ve uzun bir süre konuşma süresi var. Yani beş saatlik bir konuşma süresi var. Çok da uzun olmayabilir ama bana göre bayağı uzun. Belki bundan daha fazla olabilir çünkü ben bunu uzun süredir bu kutuyu da şarja takmadığımı söyleyebilirim. Aslında konuşma süresiyle kutuyu nasıl bağdaştırdım bilmiyorum. Şimdi isterseniz kutunun içeriğinden bahsedelim. Kutumuzu şöyle göstereyim isterseniz. Phantom Pro yazıyor. Yanlarında böyle wireless charging ve power bank yazıyor. Burada da e, şu üsttekini anlamadım. Ee, internetten baktım ama yanlış bir bilgi vermemek için yani çünkü bir sürü bilgi vardı ve farklı farklı. O yüzden e, siz biliyorsanız bana yazın yorumlarda, ben de bileyim. Burada auto pairing diye yazmış zaten. Bu arada e, belirtmeyi de unuttum. Type-C şeklinde bağlantı girişi yapabiliyorsunuz. Ve şimdi kutusunu şöyle açalım. Görmüş olduğunuz gibi. E, normalde şurada anlarsınız. Şöyle kutu şu şekilde böyle geliyor. Bu arada avucuma tam oturuyor. Biraz büyük ve ağır. Hani taşıması kolay olmaz. Bir adet dönüştürücü geliyor. Normal şu kutunun içine gelir. Ama elime e, ben buraya koydum. Kutunun üstündeki ışıkların anlamlarını da göstereyim bu arada. dört ışık yanıyorsa e, yüzde yetmiş beş yüzde yüz arasında gösteriyor. üç ışık yanıyorsa yüzde elli ile yüzde yetmiş beş arasında gösteriyor.
İki, iki ışık yanıyorsa yüz yirmi beş ile yüzde elli arasında gösteriyor. Tek ışık yanıyorsa da yüzde sıfır ile yüzde yirmi beş arasında gösteriyor. Değerli olarak gösterse daha güzel olurdu. Lenovo gibi bazı kulaklıklarda yüzdelik olarak gösteriyor. O daha güzel gerçi de. Hani çok özellik eklemişler. Keşke bu da yüzdelik gösterseler güzel olurdu. Neyse, zaten diğer modellerinde de bu şekilde oluyor. Burada belirtmiş, e, wireless özelliği olduğunu. Başka ne var? Ha, bu arada kulaklıklara geleceğim birazdan. Son olarak burada belirtecek başka bir şey kalmadı. Bunları kaldırayım. Son olarak, e, şurada U S B yazan kutumuza gelelim. İçeriğini söyleyeyim. Şöyle bir adet poşet geliyor. Normalde poşet içerisinden geliyor bu dönüştürücü. Dönüştürücü bu arada kaybetmemek amaçlı şunun içine koyayım. Şöyle. İçerinden toplamı söyleyecek olursak üç adet ama burada iki adet verilmiş. Ee, adını unuttum, ekrana söylerim. Bize bunlardan <laughs> verilmiş. Şöyle göstereyim. Bakın büyüklüğüne. Bu en büyüğü, bu orta büyük. Kulaklıklarda en küçüğü takılı. En küçüğünü birazdan görürsünüz. Her neyse, şimdi, e, bunları kaldırayım ben. Bunları kaldırdıktan sonra da sizlere bu wireless özelliğini göstereyim. Ondan sonra da, e, nasıl bağlantı yapabileceğinizi ve kontrolleri nasıl çalıştığını göstereceğim. Bu arada belirtmeyi unuttum. Yanında bir adet Type-C kablosu geliyor. Sizde yoksa bununla, e, cihazı şarj edebilirsiniz. Şimdi gelin wireless özelliğini bir göstereyim. Evet, şu anda malzememi aldım. Şimdi her şeyden önce bir adet cihaza ihtiyacımız olacak wireless yapabilen. Şöyle hemen, e, bağlantısını yapıyorum wireless cihazımıza. Evet, yaptım. Şu anda yeşil ışık yandı. Şöyle göstereyim. Şu an gözükmüyor gerçi. Şimdi, e, aslında bunu sizlere göstermemin amacı, e, nasıl çalıştığını, yani düzgün çalışıyor mu onu göstermek. Şimdi normalde düz standart olur ama benim böyle telefon koymalık yapmışlar. O yüzden ben şöyle koymuyorum. Yani şöyle koyduğum zaman çalışmıyor gördüğünüz gibi. Ama şöyle koyduğum zaman, şöyle koyduğum zaman direkt şarj ediyor. Biraz yamuk koydum galiba. Bakın mesela şu an ayar çekmem gerekiyor. Ee, şöyle. Heh, şu an çalıştı. Koyduk. Bakın. Şimdi şöyle göstereyim. Bir dakika, yine gitti. Heh, şu an geldi. Herhalde koyduktan sonra biraz bekletmem lazım. Bakayım çekiyor mu?
Bakın şu anda şarj oluyor. Ama küçük küçük ayarlar yapmak lazım. O yüzden biraz sıkıntı olabilir. Bakın mesela şöyle koyduğum zaman çalışmıyor. Şöyle altta bir tane ışığı var bu arada makinenin. Ee, şöyle koyduğum zaman çalışıyor. Zaten şarj olurken bakın mavi yandı. Bu da mavi yanıyor şu anda. Bakın şarj olurken mesela şu an e, yüzde yetmiş beş yüzde yüz arasında kutunun şarjı. Bakın şu an sonuncu nokta yanıp sönüyor. Şöyle koyduğum zaman çalışmıyor ama şöyle koyduğum zaman çalışıyor. Bakın çalıştı. Az önce ayar çekemedim diyordum ama biraz beklemek gerekiyormuş koyduktan sonra. Hemen çalışmıyormuş. Her neyse, şimdi isterseniz kamerayı buraya alayım ve nasıl bağlantı yapabileceğimizi ve kulaklıkları nasıl çalıştığını bir göstereyim. Evet, şu anda kameramı yerime aldım. Bu arada kutunun size içini göstermedim. Kamera bu arada kötü çekiyorsa kusura bakmayın. <laughs> Çünkü kameram kötü yani. Başka kameraya geçtim. Bu benim kendi telefonumdan çekiyordum. Şöyle kutuyu sizlere göstereyim. Bakın. Kulaklıklar bu şekilde içinde duruyor. Ee, şimdi çalışma ma- mantığını göstereyim. Her şeyden önce bu kulaklıkları nasıl çalıştıracağız? Şimdi ilk önce, pardon yanlış söyledim. İlk önce şöyle. Burada e, parmağımıza sanırım kulaklıkları çıkarabilmemiz için burada boşluk yapmışlar. Şöyle elimize alıyoruz. Aldığımızda açılıyor zaten. Bakın şu an ışığı yanında gözüküyor mu kameradan? Bakın şu an çalışıyor. Şu an bağlantı için beklemedi. Ama bu uzun yanıp sönüyor. Neden bilmiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Ben ilk önce ayarlara gidip şu Bluetooth'u bir açayım. Şimdi yapmamız gereken şöyle açmak. Bluetooth açalım. Şöyle cihazımız böyle gözüküyor bizim. Bu arada A A C varsa sizde A A C destekli, yani yüksek kalitede ses verebiliyor. Kalite yüksek oluyor yani. Daha kaliteli basları falan güzel çıkarıyor. Bu arada bazı detayları belirtmeyi unutmuş olabilirim. E, merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından yazın kesinlikle. Çünkü baştan baştan video çekmek zorunda kalıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bağlandı. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bunu kutusuna koyayım. Bu arada şarj olurken beyaz yanıyor. Ee, şöyle elime alıyorum. Aldım. bir, iki, üç, dört, beş. beş saniyede bağlandı. Yaklaşık yani kulağınıza takma süresini ta-, katarsak, e, hızlı bağlantı yapıyor. Bir de şöyle bir bağlantı yapalım. Şöyle ikisini çıkardım. Bu arada ikisini farklı telefona bağlayamıyorsunuz. Mesela ben bunu buna bağlayayım, bir diğerini de başkasına bağlayayım. Olmuyor. Eğer bunu buna bağladıktan sonra bunu da çıkarırsanız bu ikisine bağlanıyor ve ikisi buna bağlanmış oluyor. Bilmiyorum düzgün söyleyebildim mi? Şimdi şöyle yapalım. Mesela kulağınızda, e, telefonunuzu kapatmanız gerekti ya da bir şey yapıyorsunuz. Unuttunuz o arada. Açtınız, bir müzik dinleyeyim diyorsunuz. Açtığınız zaman Bluetooth açalım şöyle hemen. Benim bu arada Redmi Note sekiz. Bakalım ne kadar hızlı bağlanacak.
Evet, biraz uzun sürdü. Tekrar yapmak istiyorum. Şimdi bu arada bu birine bağlanıyor biri. Sağ, sanırım sola bağlanıyordu teki. Aynen öyle. Şöyle açıyorum. Açılsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yani kulaklıkları eğer kutudan çıkarırsanız daha hızlı bağlanıyor diyebilirim. Şöyle takalım hepsini. Tekrar çıkarıyorum. Evet, böyle daha hızlı oluyor. Yani şöyle, eğer elinize, bu arada bakın şöyle düşüyor. Küçük bir vuruşta. Bakın, yani ön kapağı daha ağır diyebilirim. Şasesi daha yumuşak, şey daha hafif. Yani şurası elimde tuttuğum yer daha ağır olduğu için bakın şöyle düşüyor. Kulaklıklar olmazsa. Şimdi bu arada belirtmeyi unuttum. Bunlar biraz büyük, o yüzden kulağa zor oturuyor. Mesela ben şu an zor oturttum. Yani birkaç saat sonra kulağınız ağrıyor. Şimdi şöyle müzik oynatalım. Bu arada belirtmeyi tekrar unuttum. Söyle, sürekli söylüyorum. Bu üstünde e, tuş yok. Dokunmatik buralar. Gerçekten beni en çok bu özellik zaten çekti fiyat açısından. Dokunmatiğinde de bir sıkıntı var. Şimdi sizlere göstereceğim. Bakın direkt şarkı açıldı. Şimdi e, şarkı durdu biliyorsunuz. <laughs> Zaten görüyorsunuz. Kontrolleri şöyle çalışıyor. üç, üç kere sağ ve sol farklı çalışıyor. üç kere sağ bastığınız zaman bir kere şarkı atlıyor. Sol tarafa üç kere bastığınız zaman geri gidiyor ya da bir önceki parçaya gidiyor. Geri gidiyor şu açıdan söyledim. Şarkı yarısındayken üç kere bastığınız zaman en azından Spotify'da böyle. Şöyle başlatmak için tek kez basmanız yetmiyor. Çift basmanız lazım. Yani şöyle. Gördüğünüz gibi başladı, bas, şey bastı diyorum, pardon, başladı. Bu arada tam değdirmeniz lazım. Atıyorum mesela şu baş parmağınıza basmayacaksınız. O yüzden şöyle basacaksınız. Evet. Bakın mesela böyle algılamıyor. O yüzden biraz parmağınızı yani şu tam şurasına gösteremiyorum. Şöyle tam oturtmanız lazım. Ve çok hızlı da yapmamanız lazım. Bakın başladı. Hatta şöyle. Evet, sesi bu şekilde geliyor. Tabii e, daha iyi duymanız için almanız lazım. Ben size bu şekilde ancak gösterebilirim ama kendi şöyle söyleyeyim, ses kalitesi anlamında bassları ve gerçekten çok güzel çıkarıyor. Hani A A C özelliği özellikle açık olduğu zaman çok güzel bir ses çıkarıyor. Hani aldığın zaman çok güzel ama şöyle söyleyeyim, e, ağrıtıyor birazcık kulağınızı büyük olduğu için zor oturuyor. O yüzden bu konu birazcık yorabilir size. Özellikle ikinci bir tane model vereceğim. O modele de yönelebilirsiniz. O model de bunun gibi.
Maalesef onun incelemesini yapamıyorum. Keşke yapabilseydim. Her neyse. Şimdi bir şarkı atlamayı ve şarkının geri dönmeyi göstereyim. Şimdi şarkı atlayalım. Evet, şimdi şarkı dönelim. Geri yani. Evet, bakın zorlanıyorum şu anda. Şöyle söyleyeyim, yani parmağınızın tam oturması lazım. Çok uzun sürmemesi lazım. Yani şöyle basılı tutup olmaması lazım. Şöyle de olmaması lazım. Algılıyor gerçi. Bakın şimdi algılamadı. Bakın yine algılamadı. Evet, lafı çok uzattım yine. Şöyle yapalım. Bu arada sesli komut da var. Şöyle işliyor. Böyle bakın. Uzun basıyorsunuz. Bip bip sesi gelecek. Geldi. Bırakıyoruz bu arada bip bip sesinden sonra. Ha, şey olmuş. Ben kulaklığı kapatmışım. Uzun bas, çok uzun bastığın zaman kulaklık kapanıyor. Şöyle yapalım. O bip sesi duyduğunuz an bırakmanız lazım. Bakın şu an ellemedim. Evet, geldi. Bir de sağda yapalım. Aslında hızlı çalışıyor. Ben az önce uzun basıp kapatmışım. Şimdi bu kadardı. Evet. Şimdi kameramı yerime alayım ve lafı bitireyim. Evet, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum da bırakırsanız beni sevindirirsiniz. Yorum okumak gerçekten hoşuma gidiyor. Hani e, gerçekten işinize yaradıysa, bu arada mousepad'im biraz geri çekim, bayağı ileride kalmış. E, gerçekten yararlı olduysa e, lütfen yorumlar kısmına belirtin ve anlamadığınız bir yer olursa lütfen, kesinlikle diyorum, yorumlara yazın lütfen. Her neyse. <laughs> Şimdi e, bitmeden önce son sözlerimi söyleyeyim. Kulaklık powerbank özelliğini saymazsak, dokunmatiğini de yani öyle böyle dersek gerçekten kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Ben özellikle e, gerçekten çok zevk aldım. Hani kulaklıkla tüylerim ürperiyor yani sevdiğim bir müzik çalarken. Hani böyle e, boz iki yüz elli altı bit mi doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama hani gerçekten yüksek kalitede A A C özelliği olması da bunu gerçekten fiyat açısından büyük gösteriyor. Şöyle aslında yüz yirmi lira demeyelim de. Her neyse sizlere ekrana yazarım fiyatını. Zaten değişiyor sürekli. Aslında normalde üç yüz lira hatta. E, bu bir önceki modelini bana birisi hediye etmişti. Ona da çok teşekkür ediyorum. Selam söylüyorum hatta. E, o aldığında bana üç yüz liraya aldım demişti. Ama şu an yüz elli lira falan. Ama neyse sizlere atarım linkini. Siz kendiniz bakarsınız. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Ve birazcık lafı uzatmış olabilirim. Biraz fazla göstermiş olabilirim. Kusura bakmayın gerçekten. Çünkü on yirmi kez çektim. Neyse, izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.